Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda Erdem ve babam var. Ee, babam yüzünü göstermiyor. O yüzden eli var. Bir de ben varım. Bugün UNO oynayacağız. Kazanana e, ka, e, iki tur oynayacağız. Galiba üçe de artabilir. Kaybedene bir tane tokat olacak. Erdem kahve içiyor. Neyse, ben dağıtacağım için şöyle koyayım. Şöyle karıştıralım kart. Tamam oldu. Bir tane bana iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, üç oldu. dört, beş, altı, yedi, bir, iki, oldu. üç, dört, beş, altı, yedi. Dur. Evet arkadaşlar. Benim kartlarda şunlar var.
At. Bak bende değil mi?
Benim şunlarım var arkadaşlar. Ya şöyle nasıl göstereyim? Heh.
Hmm.
Evet.
Merhabalar.
Ben dur biraz şöyle geçeyim.
At. Attın mı?
Attınız mı? Sıra nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor sıra?
Bak.
Yok.
Böyle gidiyor bak bak. Sen böyle.
Ee, sarı. Combo var.
Atıyorum.
Evet.
As babamda. Renk değiştirin.
Yön değiştirme.
Renk değiştirin siz bari lütfen.
Kim nasıl oldu şimdi? Ne oldu? Nasıl gidiyordu? Dur dur.
Ben de yön değiştirdim.
Bak böyle gidiyordu bak. Sen, o, ben.
Şimdi Erdem'de.
Öyle gidiyordu.
Ben de yön değiştirdim.
O zaman Erdem at.
Mavi mi?
Evet at. Evet. Zaten full de yeşil gelmiş. Şaka gibi ya.
Benim de.
Çektim.
Aa bak bak. Abi.
Şunu çektim. Bazen bakma. Göstereyim ne çektiğimi.
Bak bak. Bu kadar kaldı. Bu kadar.
Yok mu?
Hadi.
Yok. Yok.
Bende mi?
Yok bende kart. Babam attı.
Atıyorum. Bende mi?
Yedi attı babam. At.
Bende mi?
Kameraya göster de görsünler.
Dur. Tamam.
Gözüküyor zaten.
Yok, ne yaptığı görünmüyor.
Bu. Bu bu.
Tamam. Bak.
Attım altı.
Sıra bende. Oh be, şu rengi bir değiştireyim.
Aa, bende bak bu kadar kaldı.
İlk bunu atıp sonra bunu atıyorum.
Bir, iki.
Aynı sayı combo yaptım ben. Altı. Yine mi?
Kırmızı mı?
Sıra bende.
Kırmızı mı atacağız?
Ha, Erdem at.
Erdem hadi Erdem.
Kırmızı mı?
Hmm.
Aa evet, kırmızı. Yön değiştirdim, bir daha yön değiştirdim. Yine sıra bende. Sıra bende tekrar. Dejavu. Hoppa.
Yeşil mi?
Hı hı, Erdem.
Kağıt ver. Dur ya, ben oynayacağım. Dur dur.
Böyle gidiyoruz. Ah.
Baba bir, bende bir tane var. Bende bir tane var.
Ne çekti ne çıktı onu kamera.
Al şu kağıdını Erdem.
Hı?
Erdem kağıdını al.
Kağıdını al.
Doğru diyor babamlar.
Niye?
Çek bakayım bir artı bir mi?
Evet.
Ben mi çekiyorum?
Şu çıktı.
Ver.
Erdem kameraya göster.
Ne? Yeşil mi?
Yeşil. Baba.
Sen duruyorsun. Sen de dur Erdem.
Ma ya çektiğim kart sarı bir.
Lütfen değiştirin. Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Oyna.
Yok. Yok.
Ay lütfen.
Bende de yok. Ver bir daha kağıt.
Çoğaltmak istiyorum.
Babam bunu yaptı. Hadi.
Ney?
Oyna.
Mavi at.
He. Tek kartım kaldı.
Onu yaptınız ikiniz de siz.
Sen sonuncusun.
Yok, kağıt çekeceğiz. Nasıl onu yapıyor?
Ha?
Kağıt çekmemiz lazım.
Ha.
Ver bana o çektiğin kağıdı. Sen de çek az önce.
Bu arada az önce ben kırmızı bir.
Az önce çek, bir tane daha çek sen. Erdem çek.
Hayır. He, onu demediniz.
Az önce yok dedi ya, hadi.
Hadi.
Şu.
Yok.
At. Yok mu sende?
Yok.
Sen at.
Yok.
Hmm, bende de yok. Yine çeviriyorum.
Yedi sekiz var ben.
Aa dur. Of of. De, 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 de. Bak. Bir, iki, üç.
Hı?
<laughs> Evet.
Komba yaptı.
Sarı mı? Yok, ver kağıt ver.
Bende de yok var.
Bende de yok Erdem.
Bende de yok.
Kağıt çekeceğim. Elleme Yiğit.
Ben kendim çektim.
Bekle bakalım be. Hemen niye çekiyorsun? O nereden?
Bende yok. Sarı mı?
Hmm.
Ben.
Allah Allah. Yine yok bende yine çekiyor. Al, vardı. Al şunu al al var. Hatta at sen at.
Sen oynayacaksın önce.
Şey mi açacağız?
Bende mi? Yok.
Baba. Ay abi.
Oyna Erdem.
Dur.
Bekle. Erdem oyna.
Uno.
Oyna.
Uno.
Bendeydi.
Böyle gidiyor ya Yiğit ya.
Uno. Uno.
Hadi şimdi sen de.
Uno. Uno. Yok. Ben kazandım vallahi. Ben oyun dışıyım şu an.
Yok mu?
Eh.
Aa.
Ne oyun dışarıda?
Bir tane şey. Bir tane kaldı.
Uno.
<laughs>
Sıra bendeydi o.
Bak böyle gidiyor böyle.
Tamam işte sen attın. Bu attı.
Ben attım, Erdem atıyor, ondan sonra sana. Bitti adamın elindeki at.
Ha.
<laughs> Bu sonuncu oldu.
Hı.
Evet arkadaşlar, bugün videomuz bitti burada.
Bitmedi. Ne bitmez?
Bitti.
Ne bitmez Erdem?
Bitti. Bitti.
Erdem bak.
Devam hadi.
İyi tamam.
Tokat vuruyorsunuz bana.
Gel. Ya çok sert vurmadım.
Dur kamerayı tut baba gözüksün.
Ben sana ben hiç öyle sana sert vurur muyum ya?
<laughs>
Sert vurmadım.
Ben kendi elimde tutacağım bu sefer kamerayı.
Hmm.
Şöyle şimdilik tut da.
İlk ben de atsam. Niye?
Karıştırıyorum. Hadi bakalım. iki, dört, beş, altı, yedi.
Hmm. Ha işte şu.
dört, beş, altı, yedi. iki, dört, dört, beş, altı, yedi.
Ne yedisi oğlum?
Al.
Oo, siz yalnız abi. En iyi kartları vermiş lan bu.
Al. Alayım. Şöyle. Ben bir arkada bakayım mı seyircilerle?
Bende sekiz tane var.
Bırak o zaman bir tane. Bende şunlar var. Bu var. Bu var. Ee, şöyle bir kart var.
Bıraktım tamam.
Şöyle bir kartımız var.
Abi mavi mi?
Şundan var.
Mavi mi?
Ortada duran şundan var. Bir de şundan. Şu
Abi mavi mi?
gösterdim mi bilmiyorum ama şu var. Evet. Hadi bakalım.
Abi mavi mi?
Erdem elinin körü. Kör müsün? Gözükmüyor mu?
He mavi.
Ayağını çek. Çek ayağını.
Baba. Baba. Ya.
Kim oynadı?
Sıra bende.
Hmm. Combo yapacağım ben, hazır olun.
Ben de birazdan sana bir combo yaparım.
Bir, iki, üç.
Kime combo yapayım?
Üç kartım kaldı. Dörtmüş pardon. Sarı aldı.
Sarı mı?
Evet.
<gasps> Aa, keşke onu. Ben de mi? Kime engelledim?
Neden oynamadım daha?
Sende değil. Ha evet, sende değil.
Ha.
Al kartını al.
Önce. Kimde?
Sen de.
Ben de böyle gidiyordu ya zaten baba. Yön değiştirdim ben de, al al. Ben
At.
kartım yok.
Kaç. Kaç. Abi siz yandınız. Babama göstereyim mi?
Beş kartım, dört, dört kartım var.
Göstereyim mi babama bir?
Gösteremezsin.
Oyna.
Annem.
Yok mu Yiğit?
Ben de mi? Kime engelledim? Abimi. Ben de mi? Ya kartım yok.
Çek.
Kartım yok. Kart çek o zaman. En sonunda siz gördünüz oğlum.
Oyna Yiğit.
Beş.
Renk değiştirin. Renk değiştirin. Çok kötü olur bak.
Yok. Evet. Çıkan kart.
Abi şöyle bir şey.
Evet, atabiliyorum.
Abi şöyle bir şey var mı?
Yes.
Şöyle bir şey var mı?
Oyna Yiğit.
Babamın o.
Erdem oyna.
Bir bak.
Erdem oyna. A, altıyı atabiliyorum, mavi altıyı.
Sarı da var elinde.
Ha iki mi? Sarı. Atamıyorsun altıyı, atamıyorsun altıyı.
Ne?
Sarıymış pardon.
Ne?
Mavi hemen elinde sarı ya.
Ne?
Çekti şunu düştü. Bir tane. Çek Yiğit. Önce bir kağıt çek.
Aa, dur dur.
Tamam lan bırak.
Bunları atabiliyor muyum?
Atabiliyorum.
<laughs> Atabiliyorsun.
At. Yine çekecek o.
Üç kart çek.
Oyna.
Evet. İntikam.
Mavi.
Soğuk yenilen bir yemektir.
Yok mu? He? Yok mu? <laughs> İki sıfır.
Bitti.
Haydi.
Bitti bitti. Oyun bitti. Ama ben demiştim üç tur artabilir. üç tur arttıralım mı? Herkes kabul ediyor. üç tura, üç tur artıyor oyun.
Evet.
Al.
Ver kağıtlarınızı.
Al.
Ver.
Yedi tane daha atacaksın herkese.
Erdem görüyor, görme. Göründü.
Oldu mu?
Yetti.
Babam okeyden öğrenmiş.
Gösterme, gösterme.
Babam okey oyuncusu.
Ne alaka Erdem bir dur.
E okeyde de böyle dağıtıyorlar.
Okey kart oyunu değil ki. Ne anlamadım Erdem, salak saçma konuşuyorsun. Okey kart oyunu mu baba? Bak.
Bende altı tane var.
Orada. Orada. Ya şu.
Kızdım bedestim.
Yine bana çok kötüler geldi.
Ha, iki mi? Tamam dur. Tamam. Hı?
Atıyorum, benden başlıyor, benden.
Ha, senden mi başladı? Tamam. Tamam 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 tamam. Atıyorum. Attım.
Neyse senden başlasın. Bu sefer şöyle gidiyor. Ama benim kartım yok. Kırmızı mı varmış? Kırmızı var mı?
Aa, dur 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 dur. Neyse. Sekiz mi?
Sekiz. Dur, bende değil mi?
Ama ben bunu atabilirdim oradayken.
Uzun bir yoldayım.
Hadi Allah.
Görmemiştim. Tamam dur.
Gidiyorum gündüz
Aa, sesi yok.
Ee, kart çekeyim.
gece.
Kart verin. Kırmızım yok. Kırmızım yok.
Ben şu kamerayı şöyle bir koyayım artık. Ne? Kırmızı mı? Yok. Hadi çabuk çabuk çabuk, seri seri.
Ha, kırmızı mı yok?
Seri üç üç. Sıra bende. Hop yeşil. Sen de Erdem.
Yeşilim yok.
beş.
Beş. Dur bakıyorum. Aa, dur. Bunu atabilirim.
üç değil beş.
Yok.
Al.
Ver.
Kim ya? Kimin de yok.
Sıra bende mi onda mı? At Erdem.
İkim yok. Ya da... Aa, mavim var, mavim var.
Bağırma hadi at.
Hı, at at.
Engellendim.
Dur.
Üçüncü turda kazanıldı, bitti.
Ne? Ne ara? What the fuck?
Kapat.
Bitti. <laughs> Bay bay de.
Baba.
Bye bye.
Görüşürüz.